Lafım bitmedi göt, bir dakika bir şey anlatıyor şurada ya.
Ya la öyle bir anlatıyor ki Adem ve Adem ve Havva'dan başlıyorsun amına koyayım.
<laughs> Adem ve Havva'dan başlamıyorum. Olay neyse ondan anlıyorum. Ha kankan geldi. Lan sonra dedim ki komutanım bak sana saat saat hani söyleyemem belki ama benim nöbetimdeyken zaten dedim kameralar kaydediyor. Ne olduysa tek tek dedim anlatayım sana. Yaparsan dedi bunu şey yapacağım. Gel. Sana da ceza yazmayacağım, telefonuna geri vereceğim. İyi tamam. Anlat. Koyun geçirdiler. Şöyle oldu, böyle oldu. Bundan sonra bir tane tosun geldi böyle.
Mikrofona yaklaştı da sesleri gelsin.
He. Sonrasında işte anlattım, bana telefonu geri verdi. Kamerayı izledikten sonra ya aman bundan sonra kim bir şey derse gel yanıma <laughs> hallederim ben. Bundan sonra çok rahat böyle askerlik yaptık. Bak sevildiğin yerden ayrılmıyorsun. Sen su mu içtin geldin buraya? Ağzın ıslanmış. He? Tipe bak. Ha bunları bir ay ya bunun amına koyayım ya, o köpek lan o.
Witcher'dan akıllısın.
Pilini değiştir devam et. Bunun bir tane köpeği var ufacık. Önceki videolarda var bazı diş çekimlerde.
on sekiz saniye.
Amına koyayım. Bir havlıyor zaten. Sen ondan akıllısın. Senin kafan kadar o. Sen benim üstüme yatmak istiyorsun da olmaz yani. O kadar izin veremem.
Valla sıcaksan benim üstüme yat.
Oğlum. <laughs> Yanımızda mama olaydı. Verirdim de. Bak beni sev diyor. Beni sev diyor beni. Seni seveyim hadi. Şey muhabbeti şimdi yasa geçirdiler. Yasa geçti mi la o yasa?
Ne yapacağım?
Da çekme la la bırak la. Git lan. Bırak. Bırak. Hayır. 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 Bırak. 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 <laughs> Gel şunu kurtar gel. Bırak lan. Bırak. Hayır.
Ama sen benimle oynamıyorsun. Ama sen benimle oynamıyorsun. Manyağa bak lan.
Oy. Vallahi yarıldım ya. Evet. Kameralarımıza saldırdılar.
Lan onu yemeyeceğim.
<laughs> Lan yemeyeceksin, içeceksin lan onu. Bunun diş izleri nerede? Ben şu mikrofonu... Ben burada kameranı, kameramanlık yapıyorum size, görüyor musun? Evet.
La Oğlum bacağım ya sen niye ısırıyorsun lan?
Erkekler gece çıkınca ne yapar? <laughs> Kızların düşündüğü beni kesin aldatıyor.
Isırıyor lan.
O sırada olan. <laughs> Bunun poşeti nerede lan?